Arkadaşlar bugün sizlerle Hyundai anahtarını parçalayacağız. Dın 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 dın. Çok güzel bir şey değil mi? Şimdi sivri ucuyla vuracağım. Şöyle yavaştan geçtim. Tik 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 tik. Şöyle önüne bir koyayım. Bir daha koyayım. Bir daha, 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 bir daha. Amına koyayım çocuğu. Arkadaşlar fırladı. Bak. İşte parçalarını gösteriyorum. Bir burada uçtu gitti. Bok yedi. Böyle tek tek parçalarını getireceğim. Bir burada. Bir burada. Bir de şöyle suda. Hepsi burada gördüğünüz gibi. Bayağı bir parçaladık yani, anasını satayım. Bakar mısın? Şunu amına koyayım. Ben parçalayacağım da daha bitmedi. Bitmedi. Ya, tamam. Oha. Bu arada gördüğünüz gibi hiçbir güvenlik şey takmadım. Yanımda bu <laughs> neyse hoş. Kötü amına kodum çocuğu çocuğu. Beni deli etti şu an. Kamerayı sabitleyemiyorum da. Şu an sol elimle şey vuruyorum. Ay sağ elimle vuruyorum. Arkadaşlar bakar mısınız şuna, ağzına sıçtım. Şöyle gölgeye gidiyorum. Gölgede azıcık. Böyle sivri ucuyla yavaştan koyuyoruz. Bunda anahtarı gördüğünüz gibi şöyle şurasını çıkardım ben. Çıkmıyor aman koyayım. Arkadaşlar şurayı çıkardık. Daha çıkardım. Ağzına sıçayım be. Ne kadar şu an sağ elimle vuracağım. Ben sağla daha iyi vurmam lazım ama hem çekiç biraz normallerinden ağır taşıyabiliyorum, onda sıkıntı yok. Hem belimle kamerayı tuttuğum için sıkıntı oluyor. Arkadaşlar Fanta kapağını da parçalayacağım. Bir kere vurayım şöyle yavaş. Ama koyayım yavaş vuracağım, direkt gitti zaten, çöktü ama. Hızlı vurayım mı bir de? Onu sikeyim. Oh be arkadaşlar şuna bakın. Dümdüz yaptım ama silindir geçti sanki üstüne. Dön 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 dön. Arkadaşlar şimdi şu parçası anladım ki. Arkadaşlar telefon uçtu zaten benim. Şu parçasını da kıralım. Oo arkadaşlar anam duvar.
Böyle bırakmışım veya fırlattım zaten, telefonla birlikte fırladı. Veya ya ne bileyim amına kafa gitti gönderdim. Oo, arka biraz sağlam çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı koydum, bir bok olmadı. Hızlı koyarım. Amu. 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 Uçtu. Ben amına koyayım. Bakar mısınız hiç bok olmuyor. Şöyle bütün gücümle hocam kameradan sonra. Şuraya ben böyle bir koyayım. Ananı sikeyim fırladı. Ayağım. Arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Başka bir videomuzda görüşürüz. Bay bay.